Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Trigonometri fasikülünde etkileşimli sorularda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir soruyla yine karşınızdayım. Hemen gelin sorunun çözümüne başlayalım. Şimdi burada ne yazmış arkadaşlar? Birinci şekilde verilen ABC üçgeni biçimindeki kağıdın ön yüzü sarı, arka yüzü gri renklidir. Şimdi bu kağıt oklarla gösterilen yönlerde önce DE yani şuradaki kısım boyunca katlanmış. Sonra da C üssü A üssü yani buraya göre katlanmış. Ve katlandığında B köşesi D noktasının üzerine gelerek sırasıyla ikinci ve üçüncü şekiller elde edilmektedir. Peki burada uzunluklar verilmiş. Yani şu EB uzunluğu 3 birimmiş. Geldim hemen yazdım. Buradaki AB'nin tamamı güzel insanlar bakın yani şuranın tamamı orada 3 birimmiş. Peki bunu da yazdık hocam ve altına yazmak istedim bilerek çünkü orada değerler bulacağız. Burada ABC açısı alfa, şuralar alfa güzel insanlar. Buna göre ikinci şekildeki gri renkli bölgenin alanının alfa cinsinden değeri ikinci şekildeki sarı renkli bölgenin alanının alfa cinsinden değerinden kaç birim kare fazladır güzel insanlar? Şimdi soruya baktık. Soruda bizi bekleyen şey ne? Dikkat etmeniz gereken aslında şu. Burada bir tane dik yamuk oluştu. Fark ettiniz mi? Şu bizim dik yamuğumuz güzel insanlar. Ve bunun alanını bulacağız. Peki bu dik yamuk nereden geldi? Tabii ki şunun katlanmasıyla oluştu. Peki canlarım hemen sizinle birlikte tane tane yorumlara başlayacağım. Bak iyi izle şimdi. Buranın 3 birim olduğunu biliyorsun. Buranın 3 birim olduğunu biliyorsun. Geldim ben o üçgeni sizin için buraya resmettim güzel insanlar. Şimdi geldik hemen şuraya 90'ımızı yazdık. Şuraya alfa değerimizi koyduk. Burası A noktası, burası B noktası, şurası da C noktası. Dikkat edin şurası da benim E, D noktam. Bak E şurası, D de aşağısı. Tamam. Şimdi buranın tamamı 3 birimse ben buraya K dersem K'nın 3'e oranı nedir? Karşının komşu oranı tabii ki ne olacak? Tanjant alfa. O zaman buradan K sayısı ne gelecek güzel insanlar? 3 tane tanjant alfa geldi. Ben şimdi bu K'yı buradan siliyorum. Geldim buraya 3 tane tanjant alfa yazdım. Peki şimdi iyi izleyin. Lütfen asıl yer şimdi başlıyor. Sen bu AD'yi katladın. Ne oldu? A üssüne geldi. Bu B'yi katladın. Nereye geldi? D'ye geldi. O zaman dikkat ettiysen şu uzunluk şu uzunluğa ne olmak zorunda? Eşit. Çünkü katlandığında bu B tam nereye geliyor? D'nin üstüne. Şimdi sen bu A'yı katladığında nereye geldin? A üssüne. Demek ki şurası iki çizgi ise burada iki çizgi olmak zorunda. Bak geldim buraya iki çizgi koydum. Şimdi buraya ben geldim X yazdım. Buraya geldim X yazdım. Burası da mecburen X olmak zorunda. Demek ki benim tüm uzunluğum ne olacak güzel insanlar? 3x. O zaman burası 3x ise 3x 3 ise aradığın x değeri ne geldi? Tabii ki 1 geldi. O zaman burası 1 birim oldu. Burası 2 birim oldu. Şimdi lütfen iyi izle. Hemen şuraya bir odaklanalım. Buradaki şu üçgende güzel insanlar neyi dikkatimizi çekti? Ben yine komşuyu biliyorum. Aynı buradaki gibi. O zaman bunun karşısı ne olacak? 2 tane tanjant alfa olacak. İspatlayalım mı? Tabii ki. Ben buraya geldim M dedim. M'nin 2'ye oranı karşının komşuya bölümü neydi? Tanjant alfaydı. O zaman aradığım M değeri 2 tane tanjant alfa geldi. Güzel insanlar. Burası da cepte. Şimdi ben buradaki gri renkli bölgenin alanını bulacağım. Niye böyle yazdım onu da bilmiyorum. Şimdi tabanı biliyorum. Sonra buradaki üst tabanı da biliyorum. Ve yüksekliği de biliyorum. O zaman gelin güzel insanlar bu değerleri hemen yerine yazalım. Senin alt tabanın 3 tane tanjant. Üst tabanın 2 tane tanjant. Sen bunu yükseklikle çarpıyorsun, 2'ye bölüyorsun. O zaman burası ne geldi? 5 tane tanjant alfa bölü 2 geldi. Şimdi güzel insanlar lütfen yine bendesiniz. Şuradaki üçgeni sizin için büyük bir şekilde çizmek istiyorum. Geldim hemen şöyle o üçgenimi yaptım güzel insanlar. Şurası A üssü noktası, şurası B noktası. Gelin buraya da ne diyelim? Fatsa'nın F'si herhalde hiç kullanılmamış. F dedim güzel insanlar. Peki ben A üssü B'nin X olduğunu, X'i de 1 bulmuştum. Buranın 1 olduğunu biliyorum. Şuradaki açım da alfa güzel insanlar. Lütfen yine bende kalıyorsunuz. O zaman karşının komşuya oranı neydi? Tabii ki tanjanttı. Burası 1 ise burası her zaman tanjant alfa. Gelin ispatlayalım. Bu sefer buna da T diyelim. T'nin 1'e oranı güzel insanlar karşının komşu oranı tanjant alfa gelir. T'yi de buradan buldum. Şimdi ben burada sarının alanını bulduğum zaman sarı renkli bölgenin alanını bulduğum zaman soru bitti. Peki sarı renkli bölgenin alanında bir kenar tanjant, diğer kenar bir birim. O zaman alan ne olacak? 1 bölü 2 tanjant alfa çarpı 1 gelecek. Çarpı 1'in hiçbir önemi yok. O zaman bu bundan kaç fazladır? Tabii ki 5 tanjant alfa bölü 2'den 1 bölü 2 yani tanjant alfa bölü 2'yi çıkarttığımı sonucu bulacağım. Burası ne olacak? 4 tanjant alfa bölü 2 yani 2 tane tanjant alfa kadar fazlaymış güzel insanlar. Sorumuz gerçekten çok güzel bir soruydu. Şapka çıkarılacak sorulardan birisi diyebilirim. Şimdi ne yapalım? Hemen şıkkımızı işaretleyelim. Cevap ne geldi güzel insanlar? C şıkkı geldi. Bir sonraki etkileşimli soruda görüşmek üzere. Lütfen beğenip abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Canlarım seviliyorsunuz.